Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir modlarla Melon Player oynayacağız. Gibi bu kadar mod. Robotu görmüşsünüzdür zaten. Bu kaslı Buff Melon var. CSGO var. Böyle bir insan var. Captain Vessel. Ben arkadaşlar İngilizce bilmem 5 yaşındayım. Arkadaşlar tuvalet 67'nin ikinci bölümü geldi. İzledim. Sizlerle birlikte izleyeceğiz video bitince bunları. Bir de hayalet var. Uçuyor. Ayakları burada. Arkadaşlar kapatırsam şey gelecek. Unfo gelecek. Güzel reklam girecek. Böyle bir şey işte. Goril de var. Ama onu büyüttüm. Böyle ayakları oynuyor. Kafası oynuyor. Böyle bir şey. Sonra bu değil ama son değil. Bunun adı hani okuyamam da çok uzun. Böyle bir karakter var. Bunun adı da Hazmat. Böyle ayakları da hareket ediyor. Kafası da. Sıra minicik bir şey. Aha da öldü. Ondan sonra Joker var. Filmi var. 168. Lat, bunun adı Lat. Kafası hareket ediyor mu? Hareket ediyor. Mini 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 Gesha. Bunu mini gez. Öl.
İngilizce biliyorsanız buna da QUNG. Muz gibi bir şey, melon gibi. Dur, kafası hareket. Kafası hareket ediyor arkadaşlar. Adı Sor Ion. Allah'a benziyor. Yani Allah böyle değil ama güzel bir karakter. Hadi oynuyor. Kafası oynuyor. Güzel. Bunu biliyorsunuzdur. Böyle kafası hareket ediyor. Eli küçük. Bir şey giymiş. Şimdi onun kopyası. Anda bu. Ne? Ne nerede? Anda burada. Ayakları burada. Kafası hareket ediyor. Evet, bunu Minecraft'tan anlamışsınız. Bu Warden. El hareket ediyor. Kıştasını yaptım bunu. Kafası hareket ediyor. Güzel bir karakter. Anda kutu. Lan. Ana. Kutu mu? Ana, ben bunu fark etmedim. Arkadaşlar bunu bilen var mı? Ana. Güzel ha. Ben hiç görmedim. Bakmadım yani. Aha. Evil Jorn. Böyle elleri karışmış. İki eli var, bacağı ince. Güzel bir karakter. Ondan sonrasında Nevgen. Böyle bir karakter. Aya oynuyor. Arkasında bir şey var ama uçmuyor. Böyle kafası hareket ediyor. Güzel bir karakter. Sonrakinde biliyorsunuz Roblox'taki benim en sevdiğim oyun Seek. Anda Seek. Arkadaşlar reklam girdi. Anda Seek. İstersen bunu koşturayım arkadaşlar. Koşturayım bunu. Valka basarak koşturabilirsiniz. Adı Melon Sandbox.
Böyle böyle yürüyor. Arkadaşlar bunları buradan yükledim. Evet. Aha da buradan yükledim. Şuraya basıp şuraya, evet oraya. Elimi gördüyseniz bakabilirsiniz. Evet. Gittikten sonra Sek Templar. Böyle bir karakter. Ayağı şey gibi yuvarlak. Arkadaşlar bir sorun. Deyin ki Minecraft neden kare? Ben ne bileyim. Arkadaşlar aslında kare değil. Çünkü bazı Minecraft kare olmuyor. Sonra adı Rus Melon. Yani Evil Melon. Böyle bir melonumuz var. Hadi kırılmış, kemikli falan. Ayağı hareket ediyor. Evet, videomuz bu kadardı arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Lütfen takip edin. Burada bu normali arkadaşlar. Bu da bu robot. Böyle bir karakter. Kırılıyor. Aynı onun gibi kırılıyor değil. Aynı ne gibi? Ne gibi arkadaşlar? Aa da Warden gibi. Warden'a bakın. Kutuya bakın. Birazcık benziyor ama. Neyse, güzel bir karakter. Abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Seviyorum da arkadaşlar. Şimdi YouTube'da neye bakacağız söyleyeyim arkadaşlar. Arkadaşlar kaç yıldır Brawl Stars videosu çekmiyorum. Çıkacağım. Ana bunu gördük arkadaşlar. Şunu bir like atayım. Aha melonlar. Ben bunları hiç yüklemedim. Onu yükledim. Ben yüklemedim. Bu ne?
Fight.
O neymiş? Ben skip to happen. 68 geldi. Ama eğlen değil. Tabii ki. Ben bunu izledim arkadaşlar.
Hedefe 4 kat yaklaşabilen bir göz. Dünyayı 200 megapiksel netlikte gören bir göz. Fazla iyi olduğu gözünden belli.
Şimdi arkadaşlar savaşacaklar. 67 izleyebilirsiniz. Arkadaşlar bombacı gidiyor. Çok kötü bir durum. Ana elindeki şey gitti bakın ben bunu şimdi gördüm valla. Öleceğim ben. Umarım açtan kötü olacak. Hayır. Ben niye yaptın? Bombacı. Lan kulağım sağır oldu. Hayır. Hayır. Çok kötü. Arkadaşlar abone ve like atmayı unutmayın. Yeni videolarımın soru videolarım geldi. Onu izlemeyi unutmayın. Sizi çok seviyorum ve görüşürüz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ve Instagram'dan takip edin. Hepinizi çok seviyorum. Bay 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 bay.